Selamlar gençler, ben Süha. Bugün sizlerle beraber kesinlikle inandırıcı, %100 gerçekçi annem ölüm şakası yapacağız. Evet. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet. Önceki şakaya da şuradan i butonundan gidebilirsiniz. Hangi taraftaysa. Kesinlikle %100 gerçektir. Gerizekalı aptallar fake diyebilir. Ama %100 gerçek. Evet. Aynadan da görünmüyor. Kesinlikle aynadan görünmüyor. İleri gidebilirsin. Aynadan görünmüyorsun. Anne. Siktir git lan. Kazım. Kazım da değildir arkadaşlar. Kazım değil değil. Hayır. Şimdi hazırlığa başlıyoruz. Şakasına. Acaba bunu alıp üstünden mi sürmeliyim? Durun. Az sigara. Kesinlikle ben içmiyorum. Amına koyayım sigaranı. İlk başta inandırıcı olsun diye kola içiyoruz. Geğirmiyoruz tabii ki de. Geğirmedik. At kafası da burada kalsın. Niye video çektiğimi anlamasın. Değil mi? Şöyle böyle. Gelecek mi acaba? Bıçak da var. Bıçak da var. Böyle kalsın. Şöyle iyi mi? Evet. Evet arkadaşlar. Kesinlikle inandırıcı, %100 gerçek. Şu an saat gecenin 21.14'ü. Evet. Annem gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar geliyor geliyor.
Oğlum. Ana zıbar bir şey yapmış buraya lan. Siyah. Siyah.
Anne bıçaklanmadım.
Siyah. Ana. Siyah. İyice fantazilik mi deniyorsun oğlum sen? Siyah. Siyah. Öldü mü lan bu? Aman. Siyah. Oğlum. Aman. Uzun saçlım. Siyah. Aman.
Şakalandı. <laughs> Şakalandı. Amına koydu. Arkadaşlar çok güzel bir şaka oldu değil mi?
Ana kamera mı?
Değil mi? Değil mi? Normal sesine dön. Elime bıçak girecekti. <laughs> Şakalandı. Şakalandı. Alkışla. Şakalandın.
Yok canım.
<laughs> Anne el salla. 1 milyar milyon kişi izleyecek. <laughs> Evet. Aşırı derecede gerçek şaka. Daha fazla istiyorsan aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet. Bu şakaya fake diyenler yalan söylüyordur. Evet. İnanmayın onlara. İnanmayın. Siz gözünüzle gördünüz. Gözünüzle gördünüz, işlediniz, buldunuz. Evet. Bir de ben bir şey dedim lan. Samuraya döndün amına. <laughs> Vallahi. Mal mısın sen?
Evet.
Kim böyle gösteriyor? %100 inandırıcı şakamızda bir dahakine görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.